Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Uçağa kadar gelirse iyi.
Ama kapındakini kim yedirdi bana?
Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana.
Apo kalma.
Dünya bir yana,
Niye?
Nereye atlayak siz bana söyle.
boş ama yine
Oğlum biraz şu tepeye atla lan, tepede güzel sesleniriz.
He. Orada bir tane var, 15 kişi oraya gidiyor.
Beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla.
Ne gidersin?
Tamam işte buraya inin dümdüz aşağıya.
İnanın kuzen orada. Ellerler bizi.
Oğlum militaride daha çok follow ederler.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Hop çatı benim.
İnmeden vururlarsa mı? Sıkıntı.
Onu yakacak baba yiğit yok.
Valla.
Bak ben çatıya, sen aşağıya.
Günahı boynuma, kaç gel geri bana. Acıma ruhuma,
Gelsin de gerekirse yerin dibine girelim.
asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Ya iner M24'üm var. Nasıl bir şey ya?
Ama çok zor Leyla.
Karışık mod mu lan bu? Ha karışık.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah,
Kar var kullanıcı.
Kullanırım. Mermisini aldın değil mi?
Yok ben almadım. Otomatik aldı sadece
Otomatik almış. Adam yok değil mi daha?
8x buldum. Kullanabiliyor musun?
M24 var.
Kullanabiliyorsan vereyim sana 8x.
Hadi. Fazla atayım zaten onu.
At lazımdır. Şuraya koyarız.
Yapsam nafile bomboş bir görsen halimi.
Hı.
Keşke yaşansa bir mucize.
Tamamdır.
Çok zor anlatsam derdimi.
Hadi gidelim.
Yok yok.
M24 de 7.62 yiyormuş ha.
Bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana.
Ama işte tek sıkıntı.
Dünya bir yana sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Niye
Ben de ta tepeye çıktım. Adam mı lan şu? Kalk bakayım, kaldır kafanı. Hop hadi oğlum. Pat. Aha vuramadım. Bu kötü oldu.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma açtığın yaralara
Yerini söylesene.
İşte bak.
ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor.
210'da eve giriyor ama.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla.
Ah yine vuramadım.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri eyvah, eyvah.
Ben buradan gördüğümü söylerim sana. Buraya güzel ya.
Gelmiş mini ile M24'e kafa tutuyor ya. Ya tamam, sen de oyuncusun ben de oyuncusun da. Ya mini 14 nerede? M24 nerede?
Buraya geleceksen beklerim ha. Diyeceğim de kenarda şimdi ta aşağı inecek geri.
Gidek mi burada
Leyla, sana mecburum ama
Yavaş yavaş.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Hadi ortaya doğru.
Leyla, Leyla, sana mecnurum ama seni bilemem.
Yine alanı bize verdi de. Yine az daha gidelim.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Dur.
Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi.
Düşman görüldü attım.
Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana.
Aha. Sağa doğru kaçtı.
Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Sende gözüküyor mu adam?
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Çok hızlı mı kaçıyor?
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Aldı.
Attığımı vururum evvelallah.
Günahı boynuma, kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Soldan adam geldi lan.
Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah,
8x'i aldın değil mi?
Al sana 8'lik. AVM'yi aldım. Yeter.
Yeter. Hadi gidelim.
Başka AVM yok mu ya? M24'ü al istersen.
Tamam.
Kardan daha iyi.
Dur bari şunun mermisini takayım.
Bana susturucu lazım ya. Havandan da geçilmez ki şimdi.
Leyla, Leyla, eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Bak ya bu ne bu AVM ile SDK.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Ama ortadayız zaten. Kalak burada.
Olmaz,
Ha.
Şu ağaçların üzerine durak.
Zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi.
Yerine gidelim çatır.
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana.
Gördün mü?
Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla.
Tamam.
Anılara sor Leyla.
Dün yapmak istedim.
Ama çok zor Leyla.
O evin orası boşmuş lan.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Keşke gideydik. Kapı bile açılmıyor.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Alan alan hadi yürü yürü.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Günahı boynuma, kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
15 kişi.
Eyvah,
Gel tepeye alıp kimseyi çıkartmayak buraya.
O almışlardır belki.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Temiz gözüküyor da.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Beyaz Ölürsek ölürüz.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Leyla, Leyla, eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, Zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi.
Var mı burada?
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
İşaret at ben göreyim. Ağaç gözüküyor.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok.
Gözüküyor mu şimdi?
Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla.
Aa gördüm.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Oo. Kim tarafta?
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Oğlum şeyin arkasında vurabiliyor musun?
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Neyin arkasında? Alanın arkasında mı?
Yok. Ağacın arkasında.
Ya kıyafetin çantan gözükse.